Biz bugün çok güzel bir şey gördük. Hem de rüya gibi. İki tane ayrı kepçeler. İki tane kepçe var ve Atlas'ın kepçesiyle beraber üç tane ediyor. Atlas, mutlu musun oğlum? Kepçeleri seviyor musun babacığım? Yaşasın Atlas'ın kepçeleri harikulade. Şu kepçenin ağzının yanında başka bir tane aparat da var yerleri delmek için. Onu da oraya koymuşlar. Biz de geldik, arabamızı buraya park ettik. Ve Atlas'la beraber şu an kepçelerin yanındayız. Babacığım, mutluyuz değil mi? Biz çok mutluyuz. Biz çok mutluyuz. Ne oldu? İnecek. Evet arkadaşlar, Atlas inmek istiyor. Atlas insin. Bakalım Atlas şimdi neler neler yapacak. Atlas indi ve kepçelere doğru. Vay canına, evet, vay canına, bence de vay canına. Atlas koşuyor. Kepçeye doğru koşuyor arkadaşlar. Şu kepçenin ağzına bakar mısınız? Bu kepçe Sumitomo markalı bir kepçe. S H üç yüz gücünde. Şu kepçemiz de arkadaşlar Hyundai model bir kepçe. Bir tane de kara kedi mırnav mırnav pist geldi sevgili dostlar. Oo, kara kedi mırnav mırnav pist de çok tatlıymış. Atlas da bizim sularımızı indiriyor. Her şeyimizi indiriyor. Küreğini aldı Atlas. Sol kanattan içeri doğru girecek sanırım. Atlas. Oo, küçük bir tane daha küreği var Atlas'ın. Onu da aldı. Vay canına. Çok güzelmiş gerçekten. Vay, kepçeler harikulade. Harikulade kepçeler. Vay, kepçeleri park etmişler buraya. Atlas çok seviyor. Şimdi oyuncaklarını çıkarıyor Atlas. Sol kanattan atak yapacak sanırım.
Çok güzel, çok güzel. Oo, neler neler varmış Atlas senin arabanda, neler neler çıkıyor ya. Kepçelerle güzel bir gün. Hepinize iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.